Merhaba arkadaşlar. Bugün size çizdiğim resimleri anlatacağım. Birinci resim deniz atı. İkinci resim rengarenk bir kalp. Üçüncü resim köydeki bir kaz. Dördüncü resim tarih öncesi bir dinozor. Beşinci resim yine bir dinozor. Altıncı resim dala konmuş bir kuş. Yedincisi penguen. Sekizincisi çerçevedeki bir çiçek.
Şimdiki de bir çiçek, mavi bir çiçek.
Dokuzuncusu yavaş bir kaplumbağa. Onuncusu yine rengarenk bir kalp. Herkese hoşça kalın.
Bay bay.